Herkese merhaba. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bu videomda köyümden topladığım yaban mersinini tanıtmak istiyorum. Tam bir şifa deposu, böyle hap gibi görüntüsü itibariyle de hap gibi zaten doğal bir antidepresan. Saymakla bitmeyen de faydaları mevcut. Faydalarından da bahsetmek istiyorum bu videomda. Kan şekerini düzenleyen, idrar yollarını temizleyen, özellikle görme kaybına karşı çok faydalı, beyin sağlığını, Alzheimer'a karşı koruyan, kalbimize yararlı, metabolizmamızı güçlendiren doğal bir antidepresan ilacı, metabolizmamızı da bu soğuk havalara karşı koruyor arkadaşlar. Bunun e, yeşil kısımlı olanları var. Bir de görüyorsunuz şöyle kahverengi olanları var. Kahverengi olanları çok tatlı. Ama böyle açık yeşil, sarı, farklı renkleri de var böyle. Ama bunların hepsi şu an yenilebilir. Çünkü ben e, serip biraz olgunlaşmasını sağladım. Çok lezzetli. Yeşil olanları da buruk olduğu için biraz ağzınızın tadını değiştirebilir. Ama e, günde üç beş tane yemenizde hiçbir zarar yok arkadaşlar. Eğer buna alerjiniz yoksa çok da faydasını göreceksiniz. Tam da mevsimi. Ayrıca burada yaban mersinin yaprakları da var. Yaprakları da çay şeklinde içilebiliyor. O da metabolizmamızı güçlendiren, bağışıklığımızı güçlendiren bir bitki. Bu videomda tanıtmak istedim. Ee, ayrıca pekmezini yapıyorlar, reçelini yapıyorlar. Ama en iyi şekli bu şekilde günde üç beş tane ya da eğer dokunmuyorsa ben böyle avuç avuç yemeyi çok seviyorum böyle erince. Size tavsiye ederim. Bu tarz videoların devamlı için ücretsiz olan kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görmesini istediğiniz, sevdiğiniz arkadaşlarınızla videolarımı paylaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için de teşekkür ederim arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.